ABD'nin Rusya ile Suriye'nin bütünlüğünün korunması ve bazı temel prensiplerde anlaşmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunun hiçbir manası yok. Boş laf. Yani Suriye'nin bütünlüğü konusunda anlaşmışlarmış. Boş laf bunlar. Bunlar zaten yıllardır söyleniyor. Ne oldu? Bir şey mi değişti? Bugün haberlere, buraya gelmeden evvel haberlere biraz 5 dakika bakabildim. Rusya Suriye'yi vurmaya başladı. Şu anda vurmaya devam ediyor. İddiasınca DAEŞ'i vuruyorum diyor. Zaten Amerika'da vuruyor, ben de vuruyorum diyor. Ama bütün haber kaynakları diyor ki DAEŞ'i vurmuyor aslında, Özgür Suriye Ordusu gibi ya da Nusra Cephesi gibi ya da başka bir takım Beşar Esed karşıtı muhalifleri vuruyor. Hani anlaşmışlardı, hani Amerika'yla temel prensiplerde anlaşmışlardı falan. Bunlar yani ya bizi aldatıyorlar ya böyle bir anlaştık dedikleri şey aslında Suriye'nin aleyhinde anlaşmışlar bunlar. Belki anlaşmışlar da yani hangi konuda anlaşmışlar? Herhalde Suriye'nin aleyhinde anlaşmışlar. Zaten yıllardan beri de durum onu gösteriyor. Rusya'da, Amerika'da ikisi de Suriye'nin bitmesini istiyorlar. İkisi de Suriye'yi bitirdiler. Göz göre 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 Suriye'yi bitirdi alçaklar. Eğer bunlar anlaşmış olsaydılar, Beşar Esed'li olarak ya da Beşar Esed'siz olarak her neyse anlaşmış olsaydılar Suriye bu hale gelmeyecekti. Ama bunlar aslında Suriye'yi bitirme konusunda anlaşmışlar. Her ikisi de habire buralarda silah deniyor, silah satıyor. Orta Doğu'ya kendince bir düzen kuruyor. Herkesin kendince hesapları var, hesaplarını gerçekleştiriyor. Bunların temel prensiplerde anlaştık demeleri hiçbir mana ifade etmeyen yalan ifadeler. Ama bugün Amerika ile Rusya şu anda tekrar tartışmaya başladılar. Daha dün anlaştık dediler, bugün tartışıyorlar. Niye vuruyorsun diyor Amerika. Niye sen Suriye'ye müdahale ettin? Şu anda Rusya Suriye'de üs meydana getiriyor. Diyor ki sen neden vuruyorsun, ben niye vurmayayım diyor. Ben de süper gücüm diyor. Ben de varım diyor Orta Doğu'da. Bunun manası bu. Rusya Suriye'ye şimdiye kadar sessiz kalarak Daha doğrusu üstü kapalı destekleyerek, perde arkasından destekleyerek, siyasi arenada destekleyerek yapacağını yaptı. Sözlü olarak Beşar Esed'i destekledi. Ben de varım dedi. Şimdi ise orada üs kurarak ve savaş uçaklarıyla, tanklarıyla, toplarıyla ben de varım diyor. Ben de süper gücüm diyor yani. Yani tek süper güç sen değilsin mesajını veriyor Amerika'ya. Ya bu ya da gizli bir anlaşma yapmışlar. Bunların iç yüzünü Allah bilir. Ama görünen bir mücadele var. Ama sanki ikisi zımnen şu anlaşmayı yapmış. Yani Suriye'nin bitmesi ikisinin de istediği bir şey, ikisi için de kötü bir şey değil. Yani Suriye biterse İsrail'in güvenliği sağlanır, daha fazla sağlanır. Bu Amerika için güzel, Avrupa için güzel bir şey. Rusya için de kötü bir şey değil yani. Yani Rusya buna üzülmez. İsrail'in güvenliği arttı, Suriye yıkıldı, vah vah diyecek hali yok yani, o da sevinir. Küfür tek millettir sonuçta. Bunlar İslam'a karşı hepsi de birleşmiş vaziyetteler yani. Bu gibi haberlerin çok fazla bir kıymeti yok. Bunlara güvenip de bunlardan bir şey beklemek, sonra da hayal kırıklığına uğramak Müslümanca bir bakış olamaz. Müslüman dediğin kafirden böyle bir medet beklemez. Amerika ile Rusya anlaştı, herhalde artık Suriye meselesi hallolacak falan filan. Bunlardan mı bekliyoruz yani? Yazıklar olsun. Yani demek ki Müslümanların meselesini çözecek olanlar kafirler, öyle mi? Yani Suriye'deki meseleyi Amerika'ya ve Rusya'ya mı havale ettik? O zaman biz hangi hakla yarın diyeceğiz ki bu Amerika, bu Rusya her şeye burnunu sokuyor. Dünyanın her tarafındaki fitnenin başı bunlar. Nasıl diyeceğiz? Biz zaten onlardan bekliyoruz çözümü. O zaman biz hangi yüzle yarın itiraz edeceğiz Amerika'nın her yere burnunu sokmasına? Müslümanlar kendi işlerini kendi görmeli. Ama İslam aleminin her tarafında var olan sistemler, devletler, devletlerin başındakiler %99 Amerikan uşağı olunca Efendim, hepsi Amerikan sistemiyle idare edildiği için, hepsi laik olunca, hiçbirinde İslam hakim olmayınca, dolayısıyla da tabii böyle olacak. Kendi sorunlarımızı kendimiz tabii ki çözemeyeceğiz. Müslümanlar bir an evvel kendi sorunlarını çözebilecek duruma, o güce ulaşmalıdırlar.